Öf ya, resmen çok sıkıldım. Ne yapsam acaba? Telefonuma bakayım. Telefon da sıkıcı bir şey ya. Bir iPhone alsaydık güzel olurdu aslında. Hem iPhone kötü diyorlar. Neyse, konumuz öyle değil. Yemek yiyeyim biraz. Ay ben de bunu iyi ki zamanında almışım vallahi. Neler üzülmüş bu da. Oh be. Oturayım biraz. Öf. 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 Ay ben en iyisi yatayım ya. Öf. Geçeyim.
Ben geldim. <laughs> Yine ben geldim. Ben küçük hırsız. <laughs> Her yerden kaçıyor ama benden kurtulamıyor. <laughs> Evinde bir şeyler yok ama ben yine de çalayım bunları. Adettendir. Salak da hiçbir şey demiyor. Neyse. Ben gideyim çalmaya başlayayım. Uuu, laptop. Kitabı da ona bırakayım da okusun kendi. Kitabı ona bırakayım. Boş ver. Okusun kitabı. Huhu, laptop. Alayım ben. Aa, telefon. Kırık bu ama olsun. Uuu, kolye. Bırakayım da sadece deli gibi kolye mi yesin ya da yok, boş ver, alayım ben bunu. Bunu sadece su bırakayım. Öbür bir şey alayım. Tavayı da alayım. Bardağı bunu bırakayım. İyice de bunu bırakayım da iki kuruş yemek yesin. <laughs> Ben buradan bunu da alsam acaba bu duvar mı? Salak. <laughs> Keşke kendi işimi yapabilecek bir insan olsaydım. Neyse boş ver. O şehir değiştiriyor, ben de şehir değiştiriyorum. Mağaralarda böyle küçük küçük yerlerde kalıyorum. Pis pis. Öf. Neyse bir sürü eşyam var. <laughs> Şimdi yatayım bari. Çok iş yaptım.
<laughs> Evimi de kurduğuma göre artık böyle yatabilirim. <laughs> Çünkü ben bir hırsızım. <laughs> Yatayım bari. <laughs>
Sabah olunca. Of. Gideyim biraz var yumurtam vardı kalan. Onu yiyeyim. Bir dakika. Benim yumurtam yok muydu burada? Ve içeceğim. Bir dakika ya, benim yumurtam falan filan yok muydu? Sarı içeceğim de vardı. Rüya görmüş olmalıyım. Bakayım şuralara bari. <gasps> İnanamıyorum. Bu ne? Bu ne ya? Bu kitaplar sadece benim, hatta burada dizüstü laptopum, ondan sonra iPad'im vardı. İnanamıyorum. Olamaz. Ya kim yaptı bunu ya? Sence Karamel. Git kendini aynada sorgula. Sence? Bizim şu şehirdeki hırsızı yapmış olmasın Karamel. Of. Gidelim bulmaya bari. Çok yoruldum. Yanıma bir su almalıydım ama o suyum da yok ki. Sonunda Çiçeğe ulaşabileceğim bir telefon. Hemen Çiçeği aramam gerek. Bip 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 bip. Çiçi kanka.
Efendim kanka?
Ya kanka bana çabuk gelmen gerek.
Neden kanka, ne oldu?
Hemen anlatayım. Sence ya? Bizim şehirdeki hırsız var ya, yine aynı hırsız benim eşyalarımı kaçırdı.
<gasps> Eyvah. Kanka tamam, hemen geliyorum oraya, hemen.
Ne oldu kanka, ne bu telaş?
Ya kanka yine şey eşyaları kaçırılmış bizim Karamel'in de onun yanına gideceğim.
Ha Karamel, hadi koş kanka.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Koşmam gerek, inanamıyorum gerçekten. Ay.
Karamel değil mi o? Kar Karamel! Buradasın. Evet kanka buradayım. Hadi koş.
Nereye gidiyoruz ki tam olarak? Nereden biliyorsun adresini?
Hmm. Ya ben de hatırlamıyorum. Boş boş gidiyorum vallahi ya. Haberlerden öğrenmemiz gerek.
Ben haberlerden öğrenmiştim zaten. Hı?
Tamam o zaman.
Tamam o zaman ben seni hemen götüreyim. Sen de hesap sorarsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel. İşte burada.
İşte burada.
Hadi yürü, nereye gidelim oğlum?